Merhabalar, bir atış sorumuz var. Son zamanlarda sıkça denk geldiğimiz güzel bir soru. Hemen soruya geçelim. Sürtünmesiz ortamda K'dan serbest bırakılan cisim verilen yörüngeyi izliyor. Cisim K L arasında T bir, L M arasında T iki sürede aldığına göre T bir bölü T iki oranı kaçtır? Şimdi hemen arkadaşlar sorunun çözümüne geçecek olursak buradan serbest bırakılıyor. Cismimiz burada bakınız L noktasına çarpıyor. L noktasına çarptığında E, tabi burada esnek çarptığını belirtmesi gerekir. Esnek çarptı. Şu şekilde yüzeyin normalini çiziyorum. Yüzeyin normalini şunun için çiziyorum arkadaşlar. Bu yüzeye esnek çarpıyor. Yüzeye esnek çarptığında ışığın düzlem aynada yansıması gibi e, yansıma yapacaktır. Dolayısıyla esnek çarpışmada enerji kaybı da olmayacak. Aynı hızla yüzeyden sekecektir. Şimdi şuradaki çarpma hızımıza mesela V diyelim. Şimdi şu kadar mesafeden düştü ve V hızı kazandı arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bu V hızını kazandıysa şöyle yazarız. V eşittir yerçekim ivmesi G. Geçen süre T bir. Buradan T biri çekebilirim. Burada geçen süre çünkü V bölü G şeklinde bulabilirim. Şimdi cismimiz buradan sekti. kırk beş derece verilmiş. Ben kırk beş derece değil de alfa demek istiyorum. Yani herhangi bir açıda da sonuç değişmeyeceğini göstermek isterim. doksan alfa, şurası beta olur. Şimdi bu açıyı arkadaşlar E, şuradaki hızlar ile e, normal arasındaki kısma taşımak isteyeceğim. Şöyle yapacağım. Şuradaki eğik düzlemin çizgisini biraz uzatacağım arkadaşlar. Peki orayı uzattım. Sonra silerim. Bakın burası beta ise şurası açı olarak beta olacaktır. Şuradaki V hızını buradan alalım. Karışıklık olmasın. Bu V hızımız. Bakın şuradaki açı beta olacaktır. Hatta farklı renk yapalım ki arkadaşlar iyice karışıklığı önleyelim. Şurası beta. E normaldi. Normal yüzeye dik olduğuna göre bakın burası alfa olur. Niye? Çünkü alfa ile beta'nın toplamı doksan. Biz orayı alfa olarak bulduktan sonra arkadaşlar diğerlerini sileriz. Şurası alfa ise gelme açısı alfa, yansıma açısı alfa olacaktır. Bu şekilde açıyı oraya taşımış olduk arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir de diğer açıları da yazabiliriz. Bakın burası beta ise e, yüzeyin normaliydi ya bu arkadaşlar. Normal yüzeye dikti. A, orası alfa ise o zaman burası ne olur? Beta olur. E yine aynı şekilde burası alfaydı. Biz buraya ne demiştik? Beta demiştik. Şimdi yapacağımız şey şudur. Biz burada ispat yapıyoruz aslında. Uzun uzun o yüzden anlatıyorum aslında. Yoksa soru bu kadar uzun değil. Şimdi geliş hızımız V idi. Bakınız şu şekilde sekti ya. Biz bu hızın bileşenlerini alacağız. Şimdi bu hızın bileşenlerini alırken şöyle rengi değiştirelim. Farklı bir de renkte daha belirgin bir şekilde göstermeye çalışayım arkadaşlar. Şöyle olsun. Evet, şöyle turuncuya yakın olabilir mi diye düşünüyorum. Neyse, iyidir arkadaşlar. Bu hız vektörümüz olsun. Biraz kalınlaştıralım, daha net gözüksün. Şimdi burada sekme hızımızı V olarak belirtmiştik arkadaşlar. Şimdi bu hızın bileşenlerini alalım. Bakın bu hızın bir şöyle bileşeni olacaktı. Çok kalın oldu. Bu arada biraz daha inceltmem gerekecek. Evet, bir nokta sekiz iyidir. Bakın bir hız bileşenimiz bu. Bir tanesi de eğik düzlem üzerinde olacaktır. Şimdi ayrıca bir şey daha hatırlatmak isterim arkadaşlar. Bir de burada yer çekim ivmesi var. Doğru mudur? Onu da gösterelim. Yer çekim ivmesi. Yer çekim ivmesinin de iki tane bileşeni var. Bir tanesi arkadaşlar böyle olacak. Bir tanesi de e, şuradaki eğik düzlem üzerindeki hız bileşeniyle aynı yönde. Hemen çekim ivmesini gösteriyorum. G. Burası arkadaşlar G çarpı sin beta olacaktır. Sin beta. Şimdi şurası V ise tam normal üzerine gelen hız bileşeni ne olacak? Tabii ki arkadaşlar V çarpı sin beta olacak. Şimdi bunu arkadaşlar e, aşağıdan yukarıya düşey atış hareketi gibi düşünebilirsiniz. Aşağıdan yukarıya düşey atış hareketinde neydi? Hemen hatırlatayım. Şimdi diyelim ki biz bir cismi şu şekilde V hızıyla yerden fırlattık. Cismimiz gitti H maksimuma ve tekrar ne oldu arkadaşlar? Düştü. Ee, sürtünmesiz ortam olduğu için e, gidiş fırlatma hızımız düşme hızımıza büyüklük olarak aynı olacaktı. O zaman biz T uçuşu nasıl hesaplıyorduk arkadaşlar? iki V bölü G. Çünkü bir gidiş V bölü G, iniş de V bölü G, iki V bölü G. Şimdi burada da aynı mantıkla tabi cismimiz buradan arkadaşlar L'ye çarpıp M'ye gelmiş. Burada T ikiyi bulmaya çalışacağız. T iki şöyle olur. iki çarpı V sin beta bölü e, bakınız tam buradaki hız bileşeninin tersinde olan şöyle V sin beta açısını aldık ya, bunun tam bakınız zıttında olan az, e, gösterdiğim şu yan taraftaki aşağıdan yukarıya atış hareketi gibi çekim ivmesi de arkadaşlar G çarpı sin beta'dır. Şimdi buradaki betalar gittiğinde geriye kalanı yazarsam T iki iki V bölü G olur. Peki biz T bire ne demiştik arkadaşlar? Evet. Aynen öyle. V bölü G demiştik. Burada ne bulduk? iki V bölü G bulduk. Ha, o zaman arkadaşlar T iki şöyle olur. Eğer biz buna T dersek T ikide ne olur? iki T olur. Bizden T bir bölü T iki oranı istediğine göre bu oran arkadaşlar bir bölü iki şeklinde bulunur. Şimdi bunu şöyle de genelleyebiliriz. Bakın burada çizdiğim şekil üzerinden izah etmeye devam edeyim. Bakın bir cismi mesela şu seviyeden, bakın tam şu hizadan serbest bıraktık. İlk hızımız sıfır. İlk hızımız sıfır olacak şekilde bu cismi serbest bıraktığımızda Şöyle yatay ekseni biraz daha uzatayım. Bakın cismimiz gelir şu şekilde, diyelim ki yere V hızıyla çarptı. V hızıyla çarptı. Sürtünmesiz ortam olduğu için ya da sürtünmeleri ihmal diyelim. Ne olacaktır? Yerde yeterince e, sert bir zemin olsun e, ve bu esnek çarpmış olsun. Esnek çarptığında ne olacak? Yine aynı hızla dönüp e, çıkabileceği maksimum yükseklik bir önceki e, serbest bıraktığımız seviyeye çıkacak arkadaşlar. Yine aynı noktaya e, ve tekrar düşecektir. Şimdi o zaman şöyle olur. Diyelim buradan biz serbest bıraktığımızda t sürede düşüyorsa V hızıyla sektikten sonra yine aynı yüksekliğe çıkacak. Tekrar arkadaşlar serbest düşme yapıp yine aynı sürede yere düşecektir. Şimdi bakın burada eğik düzlem üzerinde gösterdiğim hareketi aynen gösteriyorum. İlk gelişte t kadar süre geçti. Yani arkadaşlar burada ilk gelirken t'lik bir süre geçti. Bu buradaki t. Çarptı, sekti. Bu sefer ne kadar süre geçti? iki t. Yani olay ha buradaki gibi düşey eksende olmuş, ha burada eğik düzlem üzerinde olmuş. Sonuç değişmiyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu soruyu hemen hızlı bir şekilde şöyle diyorsunuz. Bakın orada detaylıca anlattım. Cismimiz geldi. Şuraya çarptı. İşte mesela atıyorum şuraya alfa dediniz. Şuraya beta dedik. Evet. Ne yapıyoruz? Hızlı bir şekilde bakın burası eğik düzleme simetrik olacak şekilde bu yansır. Bu esnek çarpışmadan dolayı. Yere çarpma hızı V ise V ile sekecektir. E, eğik düzleme göre simetrisini aldık. O zaman burası alfa olur. Alfa olduğuna göre arkadaşlar bu hızın şu şekilde bir bileşeni, bu şekilde de bir bileşeni olacak. Değil mi? Eğik düzlem, eğik düzleme paralel, bir de eğik düzleme dik olacak şekilde. E burada arkadaşlar aynı doğrultuda bir de yer çekim ivmesi var. Yer çekim ivmesinin de aynı şekilde bir eğik düzlem doğrultusunda bir de e, eğik düzleme dik olacak bir bileşeni olacak. Şimdi o zaman yazıyorum burayı. V çarpı sin alfa. Biz buradaki çekim ivmesine G dediğimizde şöyle daha belirgin göstereyim. G dediğimizde şunu da biraz daha yana çekersem arkadaşlar burası da V'ydi. V. O zaman G'nin de bileşenini yazıyorum. Şu bileşende G çarpı sin alfadır. Şimdi dedik ki buraya V ile çarptı. V'yi ne kadar sürede almıştı arkadaşlar? T bir sürede. Biz T bire ne demiş olduk? V bölü G. E burayı da T iki sürede almıştı. O zaman havada kalma süresi T uçuş ne olacak? iki V sin alfa bölü G çarpı sin alfa. Buradan sin alfaları karşılıklı olarak sadeleştirdik. Elimizde ne kaldı? iki V bölü G kaldı. Biz buraya arkadaşlar T dediysek şuraya iki T diyeceğiz. Yani sonuç. Cismi buradan serbest bıraktık. Cisim buraya T sürede geliyorsa bu T bir süresi bu arada çarpıp Sektikten sonra geçen süre iki T olacaktır. Buradaki açıdan bağımsızdır bu olay. Bunu bu şekilde öğrenebiliriz. Evet değerli arkadaşlar, bu sorumuz bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz abone olmayı unutmazsanız ve bizi desteklerseniz sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle, iyi çalışmalar, kolay gelsin.